Ne beziz. Bak çocuğun elinde ip var. Yok oğlum bunlar bizi yer ya. Gel hadi şuradan gidelim. Kasa gördün mü? Kasaları almamız lazımmış Muhammed.
Ahmet kasaları sıkmıyor.
Muhammed.
Yanından geçiyor.
Muhammed niye ileriden gidiyorsun babacığım? Aha babacığım şurada gel, iki tane kasa var. Hemen lan parçala gel bunları, parçala parçala. Şşt. Oho gel.
Dur ben şuradaki.
Lan gelsene, şunları bir alsaydık tamam gel.
Adama saldırmaya gidiyor.
Lan adama mı saldırdın? Gel aşağı gel. Yanına bak, oradan bir tane çakal var. Bak bak bak, soytarı var, soytarı var, gördün mü? Dur dur sen oradan git, ben buradan gidiyorum.
O sprey sıkıyor.
Sprey sıkıyor, dikkat et. Hop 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 hop, tak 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 tak.
Bayıldılar.
Sıyrılıyorum baba.
Oo. Hop çaktım çak.
Sıyrılıyorum. Sıyrıl. Sıyrıl.
Lan ne sıyrılması?
O gözlerden çık.
Gel. Gel gel gel. Gücümüz yetmiyor. Benim uzayamıyorum oraya. Tak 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 vurup kaçıyorum. Vurdum kaçtım. Hoppa. Ayıcık geldi. Dur ayıcık. Şu çocuğu al ayıcık. Şu çocuğu al ayıcık. Oğlum şuna vursana.
Ahmet başka yere sıkıyor.
Eyvah eyvah, arkamdan bir ninja geldi. Kıçımızdan ki vallahi kesti beni, elinde balta var. Vampir vampir şerefsiz.
Mortis Mortis.
Mortismiş. Oğlum kaç kaç. Hiç kimseyi bekleme. Arkanda şey var gibi kaç. Azrail geliyor gibi kaç.
<laughs> Azrail geliyor.
Ki Azrail gibi geliyorlar. Oğlum seni araya alacaklar. Oğlum seni araya alacaklar. Yukarı git. Yukarı git. Diğer tarafa git oğlum. Geliyorum babacığım. Geldim. Tamam gel.
Sonra içeri koy.
Hop geldim. Yan yanayız tamam. Oğlum kıç kıçayız, ayrılmıyoruz tamam mı?
Arkadaş.
Dur. Dur dur dur, hareket edemedim. Dur. Lan ne oluyor?
Arkadaş.
Tamam dur. Şuradan geçelim dur.
Şu balonu al.
Kaç oradan kaç. Şimdi başla. Gel. Adama çakacağız. Adama çakacağız. Adama çakacağız. Adam bize çakıyor. Dur dur dur. Allah'ım Allah'ım.
Zehire girdi.
Zehre girme. Zehirden çık. Oğlum aha yukarıdan da geliyor çakalın teki. Eyvah. Aha şu çakal beni öldürdü.
Hayır Ramon.
Vursana oğlum.
Vuramam ki.
Niye vuramıyorsun lan? İki kişilermiş zaten. Dedim o kadar can nasıl gidiyor? Oğlum Minecraft'la arasında çok var ya. Vallahi sen şeyi takip et bu arada. Minecraft arasında çok fark var. Bu biraz daha çok heyecanlı bu ya.
Gel hadi.
Koş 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 koş.
Bunda aksiyon çıkmasın.
Ayıcık önden git ayıcık. Önden git, saldır ayıcık. Oğlum ayıcıyı izle sadece. Ayıcı izle. Ayıcının götünden ayrılma.
Oo! Hayır.
Mortis geldi ya. O Mortis mi? Amil yazıyor. Azerbaycanlı kardeşim benim. Hayatımızı 4 kupa 4 kupadır.